Bu haftanız kutlu olsun.
Sağ olun başkanım. Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Hoş geldiniz.
Haftanız kutlu olsun.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Valla Allah size kolaylık versin reis.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Allah başımızdan eksik etmesin diyorum.
Amin. Sağ olun. Amin.
Şöyle halinizi hatırınızı soralım dedim. Hem bir hanım da bir şeyler yapmış, onları da.
Eksik olmayın. Çok sağ olun. Neden zahmet ettiniz? Çok sağ olun.
Ha, yok yok, çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Kolayı da getir bakayım abi.
Çok teşekkürler. Teşekkür ederim.
İyi, fazla işim de yok.
Selman kola nerede?
Kolay gelsin.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler.
Hoş bulduk.
Hayırlı nöbetler
Eyvallah.
İyi,
Sağ olun.
diliyoruz.
var mı benden bir isteğiniz arzunuz?
Ya hakkınızı helal edin. Buraya kadar yordunuz.
Karnınız marnınıza bir tür bir şey olur, alo demeniz yeter. Çocuklar emrinizde.
Çok sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun.
Allah size Allah kolaylık versin diyorum ya hepinize de.
Allah razı olsun başkanım.
Siz daha büyük bir fedakarlık, sağlık grubuyla emniyet bu işte gerçekten yorulan en büyük kısım oldu. Allah inşallah çabuk atlatırız hep birlikte.
Amin. Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun. Telefonun ucundayız.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Şeyle birlikte tencerelerle birlikte gönderirsin
Yarın
Şey geliyor ya.
başkan.
gönderirsin.
Abant kahvesine.
Tamam.
Tamam.
Görüşürüz.
Hayırlı nöbetler.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Ayağınıza sağlık.
Kolaylıklar. Hayırlı akşamlar.
Hadi yanına dur.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz. Allah daha iyi. Bir hal hatır soralım dedik. Hanım da şöyle bir şeyler getirdi bize.
Şeyler getirdik size. Şöyle
Çay, kolayla şey yapar.
kolayla. Kolamızda. Ha.
Selma, kolayı ver. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Var mı bizden bir isteğiniz, arzunuz?
Hayırlı nöbetler.
Eğer bir şey olursa alo demeniz yeterli. Allah size kolaylık versin diyorum. Allah vatanımızı, milletimizi bu sefil işten bir an önce kurtarsın diyorum.
Amin başkanım.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz hadi.
Teşekkürler başkanım. Sağ olun.
Allah'a emanet olun.